Biz insanlar niye yaratıldık? Biz insanlar niye yaratıldık? Biz insanlar niye yaratıldık? Allahu Teala, ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım der. Adem Aleyhisselam'ın ve Havva Aleyhisselam'ın yaratılış gayesi neydi? Yüce Allah bu alemi yoktan var etti. Bizden önce bu dünyada cinler vardı ve onlar dünyayı adeta kan gölüne çevirdiler. Allahu Teala onları defalarca uyarmasına rağmen aldırış etmediler. Bunun üzerine Allah onların azgınlarını helak edip yok etti. Cinden, insandan, kendilerinden evvel geçmiş ümmet için de bunlara karşı da o söz hak olmuştur. Artık onlar, o azgınlar da, iblis orduları da toptan yüzleri koyun cehennem içerisine atılmışlardır. İman edip yararlı işler yapanları müjdele. Onlara içinden ırmaklar akan cennetler vardır. Öyle cennetler ki ne zaman meyvelerinden kendilerine bir şey ikram edilirse, bu daha önce de dünyada yediğimiz şey diyecekler. Oysa bu onların aynısı olmayıp benzeri olarak kendilerine sunulacaktır. Orada onların tertemiz eşleri de olacak ve onlar orada devamlı kalacaklardır. O hanginizin ameli daha güzel olduğu hususunda sizi imtihan etmek için gökleri ve yeri altı günde yaratandır. Göklerle yer bitişik bir haldeyken bizim onları yarıp birbirinden ayırdığımızı, her diri şeyi de sudan yarattığımızı o küfredenler görmediler mi? Hala inanmayacaklar mı onlar? Allah her hayvanı da sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üstünde yürüyor, kimi iki ayağı üstünde yürüyor, kimi de dört ayağı üzerinde yürüyor. Allah ne dilerse yaratır. Çünkü Allah her şeye hakkıyla kadirdir. Allah yeryüzü üzerinde hiçbir şeyin amaçsız olmadığını da yine Kur'an'la bize haber veriyor. Biz bir oyun ve oyalanma konusu olsun diye göğü, yeri ve ikisi arasında bulunanları yaratmadık. Eğer bir oyun ve oyalanma edinmek isteseydik, bunu kendi katımızdan edinirdik. Yapacak olsaydık böyle yapardık diye buyurmuş Yüce Allahu Teala'mız.
Bütün insanların ilk babası ve ilk peygamberi olan Hazreti Adem aleyhisselam'dır ve ilk anaları da Hazreti Havva aleyhisselam'dır. Rabbim meleklere muhakkak ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği vakit melekler orada nizamı bozacak ve yeryüzünü kana bulayacak bir mahluk mu yaratacaksın? Oysa biz sana devamlı hamd, ibadet yapıp seni tenzih etmekteyiz dediler. Yüce Allah meleklerin endişelerine karşılık şöyle buyurdu. Herhalde ben sizin bilmeyeceğiniz şeyleri bilirim. Yüce Allah ilk insan olan Hazreti Adem'i topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi, o da canlanıp oluverdi. Adem'i daha sonra düzeltip tamamladı. İçine ruhundan üfürdü. Sizin için kulaklar, gözler, gönüller yarattı. Ne az şükredersiniz. Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Müteakiben önce onları meleklere göstererek iddianızda tutarlıysanız haydi bana şunların isimleriyle bir bildirin bakalım dedi. Sübhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dedi. Allahu Teala, Adem, eşyanın isimlerini onlara sen bildir dedi. O da isimleriyle onları bildirince Allah buyurdu. Ben sizin gizli açık yapmakta olduğunuz her şeyi de bilirim. Onu iyice biçimlendirip ona ruhundan üfleyince hep birden secde edin dedi. Hemen secde ettiler. Yalnız iblis dayattı. Kibrine yediremedi. Kafirlerden oldu. Ve dedik ki Adem, eşinle birlikte cennete yerleşin. Orada nimetlerden istediğiniz şekilde bol bol yiyin. Sadece şu ağaca yaklaşmayın. Böyle yaparsanız zalimlerden olursunuz. Derken şeytan onların ayaklarını kaydırarak içinde bulundukları nimet yurdundan çıkardı. Biz de haydi dedik, birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Siz orada belirli bir süre ikamet edip yararlanacaksınız. Büyük pişmanlık duyan Adem, Rabbinden bir takım kelimeler öğrenip onlara göre hareket etti. Rabbine yalvardı.
Allah da tövbesini kabul etti. Zaten o tövbeyi kabul eder, merhameti boldur. Dedik ki, inin oradan hepiniz. Artık ne zaman benden size doğru yolu gösteren rehber gelir de kim ona uyarsa onlara hiç korku olmayacak, hiç üzülmeyecekler de. İnkar edip ayetlerimizi yalan sayanlar ise cehennemliktirler. Hem de orada ebedi kalacaklardır.